Sen geri gelsene abi.
Eyvallah İsa'm sağ olasın.
İsa eyvallah.
Allah razı olsun.
Bu ne demek biliyor
Allah razı olsun.
Sadece ölüler görüyor.
musun?
İndirdiğim an gözlük. İndirdiğim an.
Bu ne demek biliyor musun?
Oo Mehmet Resul abim gelmiş. Mehmet Resul abim sevdiğimiz bir abimizdir.
Eyvallah.
Bu demek oluyor ki
Geçen gün bu protez kafayı suya soktu bilir misin? Protez kafayı suya bak Mehmet abi zaten bir böyle 90-60-90'lara böyle 40-50K yardırıyor. Bir de protez kafayı suya sokmak için. Protez kafanın yarış yaptıklarına tek başına.
Tek başına.
Adam tek başına protezi vallahi yıktı ya. Helal olsun ya.
Havuza soktu onu.
Mehmet Resul abimiz bizim abimiz ya.
kim kanka?
Kral.
Abinin ismi ne dedi?
Mehmet Resul kral abimiz. Mehmet abi seninki yine geldi.
Saygı duyarım.
Aynen. Yalnız İsa Allah razı olsun reis. Yalnız <laughs> Mehmet abi senin aracın bu değil. Eyvallah.
Bu Esat ne kadar geçen yarış yapmıştı ya bu.
Sen geçen yarış yaptın kaç K aldın? Tatar Ramazan abim sağ ol. Ölüler görüyor bak ölüler. Sadece ölüler görür. Bu gözlüğümü indirmem ne saniyesine pıt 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 Allah'a şükür.
Geçenki yarışımda çok bir şey almadım ya.
Kaç aldın? İsa Allah razı olsun.
İsa.
Kaç aldın kaç?
Kaç?
Bir şey değil, 160K ya.
%25'ini hesaplayın hemen.
Hesaplı kesi var mı abi? Sözelciyim ben.
Hesapla.
160.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Kaçmasın diye.
Evet. Sakin abi.
Aracı
160.
Takoz Musti Pelin'le dünya evine gireceğini duyurup işleri bırakacağını duyurdu.
<laughs> Yok yok. Biz mafya babasıyız. Biz mafya adamıyız öyle şeylerde.
Yüzün güldü abi.
Erkek adam sevmez sevilir.
Ben de o kafadayım biliyor musun? <laughs>
Yandan bir gülme sesi geliyor. Bacımız herhalde.
Ha, kız kardeşim burada.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
O da
Hesaplayamadım mı oğlum?
Dede muhabbeti doğru değil söyleyelim mi?
Ne? Dede, arkadaşlar dede muhabbeti doğru. Esat aynen kardeşi varmış yanında haberim yoktu.
Kardeşim.
60 yaşındaki amcaya pandik atıp kaçmadı yani otobüste. Esat bizdendir yani öyle bir şey yapmaz ben kefilim. Ya olabilir bak. Hani yakalanırsan sıkıntı.
Canı sağ olsun.
Yakalanmadığın sürece sıkıntı yok. Amca koşarak yakalamayacağına göre.
kanka size yemek sepetinden yemek söyledim ha.
Karşı ödemeli değildir inşallah.
Herkes söylüyor.
Yani ben söyledim.
Herkes karşı ödemeli söylüyor.
Hemen hemen hemen.
Çocuk bana mı laf ediyormuş?
Bilmiyorum da.
Bir dinlesene şuradan çocuk bana mı laf ediyor? Sana şöyle diyeyim. Arkadaşlar bir dakika şunun bir gözünü korkutalım ya. Bir dakika. Pelin'e gidiyoruz. Ünlü mafya babası Takoz Musti'nin selamı var. Pelin'e gidiyor.
Akıllı olsun.
Akıllı olacak. Pelin'e gidiyoruz. Ünlü mafya babası Takoz Musti'nin selamı var.
Kanka biri ne yazmış?
Cinayetten yeni çıktı.
Biri Pelin'e ne yazmış biliyor musun?
Ne demiş?
Biri Pelin'e yazmış ki Pelin'in yayınında biri takoz seni yarar yazmışlar. <laughs>
<laughs> Takas seni yaratmadı.
Ne?
Selamünaleyküm. Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Valla biz de işte öyle haraç maraç kesiyoruz. Daha yeni çıktık mahpustan. Ondan sonra TikTok.
Sırf sizi görmek için geldim. <laughs>
Abi Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İstediğin zaman konuşuruz abi. Senin canın sağ olsun.
Hadi. Hadi kardeşim.
Abi.
Abi yanlış olmaz.
Babamı çağırdı. Babamı ara. Bekle. Bekle.
Gençler hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Pelin akıllı olacak. Bundan sonra artistik falan yapmayacak yani, anladın?
Ay karnım ağrıdı.
Hani ben de çağırırım babamı bir telefona. Zencileri çağırayım mı? Vallahi zencileri yerim. Ben 12 sene zencilerle yaşadım. 2+1 evde. 10 tane zenciyle.
Allah'ım karnım ağrıdı.
Benim niye basurum var lan?
O kadar detaya girme abi.
Söyleme abi burada.
Bir şey diyeceğim. O kadar şeye girme. O kadar derinlere girme.
Evet.
Arkadaşlar herkes gidip Takoz'un chatine neden basurum var diye yazabilir mi?
Oo Mehmet öyle bir şey yazmıyor.
Mehmet abi.
Mehmet abimiz.
Mehmet abim.
Bir dakika şarkıyı
Takoz'un
Bir dakika.
veriyorum.
chatine
Ver müziği.
Mehmet abimiz
gidin neden
Ver
başlıyor şimdi.
basursun diye yaz.
müziği.
Mehmet abi özel bu şarkı.
Mehmet abimiz öyle şarkılar geliyor şimdi. Haracın fazla Mehmet abi. Allah razı olsun. Baş tacı.
Benim bizi izlemiyor.
Pelin bizi mi izliyorsun?
Bak.
Hayırdır?
Ünlü mafya basur yazıyorlar.
Ya arkadaş esprisine dedim ben, öyle bir şey yok ya. Basur falan yok ya. Ben de şimdi senin sicilini anlatayım mı?
Ha anlat.
Anlatayım mı? Amca muhabbetlerine gireyim mi hepsine? Tinder'da erkek eşleşmesi yapıp artı 60'larla eşleştiğini söyleyeyim mi Tinder'da ya? He, emekli maaşı kolladığını söyleyeyim mi?
3 aylıklara göz dikmişsin.
Abi ben seni böyle tanımazdım.
Bir dakika. Bir dakika. Sen emekli maaşları yattığı gün Ziraat ATM'sinin önüne gidip amcaları kolluyor musun, kesiyor musun, not alıyor musun, almıyor musun? Delikanlı gibi. Ya bak evet veya hayır.
Kolluyor abi. Kolluyor.
<laughs> Kardeşim.
Bir dakika, bir dakika bak.
Cevap nasıl? Bir dakika dur.
Evet veya evet veya hayır.
Cevap nasıl?
Sana bir soru daha soracağım.
Sor.
Tamam, evet mi hayır mı? Yaptın mı böyle bir şey?
Hayır kardeşim estağfurullah ne demek.
Sana son bir soru o zaman. Onu yapmadın dedim neyse.
Bunun kanıtı var ama.
Bunu gördük.
Bunun kanıtı var.
Bunun kanıtı var.
Bak ifşam var elimde çok büyük. Benim 77 o Mehmet abim sağ olasın.
Mehmet abim.
Benim 67 yaşındaki dedeme niye nud attın? He? Dedeme niye çıplak fotoğraf attın onu söyle. Emekli maaşı var değil mi? Mehmet abim baş...
Kara
O Karahan abim var.
Karahan abim.
Karahan abimiz gelmiş. Aç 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 şarkıyı aç.
Ver müziği.
Karahan abimiz giriş yaptı. Karahan abimin aracı bu değil yalnız.
Bir dakika hala cevap vermedi ama.
Takoz üstü vergisi.
Cevabını da alalım.
Cevabını bekliyoruz aynen.
Kardeşim o senin deden miydi?
Benim dedem de benim dedeme niye öyle bir fotoğraf attı?
Bunun dedesi.
Hala yaşıyor mu?
Kalp krizi geçirdi adam. Dedem şu anda mahpusta. Bu şarkı Karahan abime özel.
Adam acilde.
Kardeşim var mı bir isteğin?
Kardeşim kendine çok iyi bak.
Eyvallah, Allah'a emanet ol. Bundan sonra dedeme de yazma.
<laughs> Tamam kardeşim, görüşürüz.
Dedeme geceleri gizliden arayıp durma bak. Hiç hoşlanma.
Çaldırıp kapatıyormuş bir daha.
Hadi Allah, bir de kontürüm yok. Niye çaldırıp kapatıyorsun adamı? Ümitlendiriyor ya. Allah'a emanet ol.
Kanka
Heh.
şu ceketini bir ara gönder de kuru temizleme yapayım. <laughs>
Vermez ya. Koktu ya. Kokuyor, gerçekten kokuyor.
Bir koklayın ya. Delikanlı gibi.
Abi ben kokluyorum.
Kokuyor. Oğlum gel lan şuraya. Kok gel lan. Kokla şunu.
Abi mikrofonu.
<laughs> Tripod düşüyor. Ayağa kalk.
Çocuk bayıldı.
Ayağa kalk.
Kendine gel.
Ayağa kalk.
Kendine.
Ne kaldım?
Kendine.
Ayağa kalk lan. Şşş. Şşş. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alışacaksın zamanla. Ha? Bir şey olmaz. Karahan abim sağ olasın.
Kardeşim bana özelden Instagram'dan adresini atsana. Sana bir tane gömlek sipariş vereceğim.
Ne?
Instagram'dan bana mesaj at, adresini, sana bir gömlek siparişi vereceğim.
Yok benim kötü mü diyorsan gömleğimi? Bunu da gasp ettim amcadan.
<laughs>
Gömleğini niye laf söylüyorsun ki?
Estağfurullah, bak sana öyle bir gömlek göndereceğim. 12 yayının 20K'dan aşağı izlenmeyecek.
Tamam lan.
Tamam.
Delikanlı gibi.
Delikanlı gibi. Sana öyle bir gömlek göndereceğim.
Eyvallah.
Yayının en az 20K.
Eyvallah. Tamam hadi. Allah'a emanet ol.
Hadi kardeşim, kendinize dikkat edin.
Atacağım.
Tamam, bekliyorum.
Görüşürüz. Yayın şampiyonlar ligi bak. Karahan abim burada, Tatar Ramazan abim burada. Herkes burada. Sayın Barış. Aç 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 aç. Hoş geldiniz. Yüzüne bak.